Evet arkadaşlar, ee, şimdi de sizlere mikrofondan aldığım sesin kalitesini tanıtmaya sıra geldi. Kullandığım kamera Canon G yedi X Mark iki ve mikrofon. Ee, başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ee, takip etmeyi de unutmayın. Ee, bir de yorum yazın. Şimdi açalım. Zor açılıyor bu arada. Şuradan. Zaten bu zor açılıyor. Uçtu. <laughs> Bu bu arada e, çok iyi bir mikrofon, yani kaliteli. Zaten kalitelerini annem babam söyledi. Alalım bunu dediler. Biz de aldık. Heh, çıkardık. Şimdi bunu açalım. İçin bu ne ya? Katman katman kutuları var. Açılmayan kutu. Evet. Mikrofon. Ee, bunun içinde şu an şurada ismini ismi e, B Y tire M bir Pro. Uy, güzel. Baksanıza kutuya. Çok güzel duruyor değil mi? Kutu çok güzel. Kaç tane katman katman şey koymuşlar. Yeter. Aha. Çıktı. Çıktı. İşte mikrofon. Buradan şeylerini çıkartalım. Burada böyle bir şey var. Etiket mi ne? Anlamadım. Şurada kağıtlar falan var. Burada şeyi. Bakayım ben bir bunlara. Tamam, burada gösteriyor. Ne yapacağız bilmem ne. Ee, şöyle. Bunu asabiliyoruz. Ee, aa, bakın bu böyle. Cırt cırtlı bir şey daha var. Aa, bakın sünger. Süngeri çıktı. Tıt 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 tıt. Merhaba, ben Sünger. Sünger Bob. <laughs> Ne? Kulaklık da mı? Aa! Bakın buradan e, bir kulaklık şeyi var. Buraya kulaklığı takabiliyoruz. Bakın burada da aynısı var. Bakın küçücük. E, videomuzun sonuna geldik. E, umarım beğenmişsinizdir. Yani mikrofon da güzel. Buradan takma şeyi falan var işte. Neyse. Geldik işte videomuzun sonuna. Ee, bugün e, saat bilmem ne kaçta bir video daha olacak. Tabii o kadar çabuk yayınlanmayacak. Çünkü uzun sürüyor montajlamak. Ay düşüyordu, tuttum. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi de sizlere mikrofondan aldığım sesin kalitesini tanıtmaya sıra geldi.
Kullandığım kamera Canon G yedi X Mark iki ve mikrofon
Mikrofonumuz Boya B Y M bir Pro. Aradığı farkı sanırım sizler de
fark ediyorsunuz. Sesi telefona kaydettiğim için kolaylıkla dış mekana da, dış
mekanda da kullanabilirim. Kesinlikle öneririm kankiler. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür
ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.